Eğer otuz üç gün boyunca her gün bu pratiği uygularsanız, yaşamınızdaki dönüşümlere inanamayacaksınız. üç, altı ve dokuzun gücünü anlayabilirseniz, evrenin anahtarını elinizde tutarsınız. Bu sayıların kutsal bir frekansa sahip olduğu söylenir. Çünkü üç, altı ve dokuz rakamları evrenin yapısında gizlenmiş ilahi enerjinin sembolleridir. İlahi olanın en belirgin özelliği ise yok edilememesidir. Daireyi düşünün. üç yüz altmış derece. üç artı altı yine dokuz eder. Ve bu daireyi kaç parçaya bölerseniz bölün, sonuçta yine üç, altı veya dokuza denk gelen bir sayı karşınıza çıkar. Bu bir tesadüf değildir. Bu güçlü sayılar Abraham Hicks'in on yedi saniye odaklanma yasasıyla birleştiğinde ortaya olağanüstü bir etki çıkar. Hicks'e göre bir düşünceye on yedi saniye boyunca tamamen odaklandığınızda o düşünce enerji kazanır ve benzer frekansta başka düşünceleri kendine çeker. Yani on yedi saniye gerçekten sihirlidir. Şimdi bu iki gücü birleştiriyorsunuz. Tesla'nın üç altı dokuz kodu ve on yedi saniyelik odaklanma tekniği. Bunu otuz üç gün boyunca uygularsanız enerjinizin nasıl değiştiğini fark edeceksiniz. Uygulama şekli. Sabah. Güne başlarken hedefinizi ya da dileğinizi üç kez yazın. Yazarken sadece kelimelere değil, hissettiğiniz duygulara da odaklanın, hayalinizde o dileğinizin gerçekleştiği anı canlandırın. on yedi saniye boyunca o hissin içinde kalın, sonra bırakın ve güne devam edin. Gün ortası. Yaklaşık öğle vakti aynı dileğinizi altı kez yeniden yazın. Sabah başlattığınız enerjinin büyüdüğünü hissedeceksiniz. Her yazışınızda inanç ve coşku hissini derinleştirin. Gece. Uykuya geçmeden önce aynı niyeti dokuz kez yazın. Yine duyguyu hissedin, kendinizi o durumda görün ve sonra bırakın. Böylece pozitif bir enerjiyle uykuya geçersiniz ve bilinçaltınız bu titreşimi sürdürür. Bu üç, altı ve dokuz sayılarının döngüsüyle enerjinizi yönlendirirsiniz. Sabah üç ile başlatır, gün ortasında altı ile güçlendirir, gece dokuz ile tamamlarsınız. Her gün bu döngüyü tamamlamak, yaşam enerjinizi ilahi düzende hizalar. Eğer bunu otuz üç gün boyunca sürdürürseniz, hatta isterseniz kırk beş güne kadar uzatabilirsiniz, hem farkındalığınız hem de hayatınızdaki olaylar büyük bir dönüşüm yaşayacaktır. Kendinizin ne kadar güçlü olduğunuzu asla unutmayın. üç, altı ve dokuz yalnızca sayılar değildir. Evrenle aynı frekansta titreşmenin anahtarıdır.